Merhaba, bu videoda Teachable Machine ile e, vücut hatlarına göre çeşitli işlemler yapan bir uygulama yapacağız. Bunun için Teachable Machine'i ekliyoruz şuradan. Modeli oluştur diyelim. Bakın, poz, vücut pozuna göre burada vücudumuzu algılayacak şekilde pozlar var. Kamerayı açtık. Bakın, vücudumu algılıyor şöyle. Aslında ayağa kalksam bütün vücudumu da algılayacak. Şimdi şöyle olsun. Şöyle karşıdan gösterelim. Şöyle. Şimdi üç farklı kategorimiz olsun. Düz. Kafa açımıza göre mesela kuklayı hareket ettirelim. Poz kayıtlarını aldık. Biraz daha kayıt alalım. Şimdi sola eğik olsun şu. Kafamı sola eğdim. Bir tane daha. Bu da sağ olsun. Modeli train edelim. OK dedik. Eğitime başladı. Buraya geldik. Şimdi bir tane şunu silip kukla ekleyelim. Bir kuş ekleyelim. Mesela kuşun hareketi kafa açımıza göre hareket etsin. Şimdi tıklandığında sürekli tekrarla, sıfır nokta iki saniye bekle, görünüm sonraki kostüme geçsin. Biraz da küçültelim bunu. altmış yapalım. Şimdi bu kafa açımıza göre kamerayı açtığımız zaman hareket edecek. Şunu da açtık. Training işlemi tamamlansın hızlıca. Arka planda çünkü yavaş çalışıyor.
Evet, modelimizin eğitimi tamamlandı. Bakın düz olarak algılıyor. Kafamı eğiyorum. Sola eğik, sağ eğik olacak şekilde algıladı. Burayı durduralım. Modeli de export edelim. Buradan da açalım. Şuradan modeli yükle diyelim. Linki kopyaladık. Yapıştırdık ve modelimiz geldi. Bu yalnız poz olacaktı. Biz tekrar yükleme işlemi yapmamız lazım. Load model, paste, pose. Şimdi tekrar bir kontrol bloğu oluşturalım. Tıklandığında sürekli tekrarla. Eğer sola yatık ise ve sağa yatık ise, düzse bir şey yapmasına gerek yok. X konumunu on değiştirsin. Burada da X konumunu eksi, şunu kapatalım. Eksi on değiştirsin. Tekrar çalıştıralım. Bakın kanat çırpıyor. Burada kamerayı açamadık. Kamera kullanımda dedi. <clears throat> Buradan baktık kapalı aslında. Şuradan durduralım. Yine kullanımla ilgili hata verdi. Şurayı yine durduralım. Şimdi tekrar deneyelim. Bakın şu an düz. Şöyle.
Burada yönünü de değiştirebilirsiniz. Sağ yapalım. Heh, şurası hem sol hem sağ olmuş. Burası sağ olacak. Tabii şurada aynalama yapabilirsiniz kameranın açısı tersse. Yine bunlar ters olacak. Yani kamera türüyle de alakalı olabiliyor. Bakın sol ve sağ. Gördüğünüz gibi kafa açısına göre buradan algılayıp e, kuklayı yönetmemizi sağlıyor. Uygulama bu şekilde.